İlk dönemlerinde de hakikaten Türkiye, Beşar Esad'la ilgili büyük umutlar besliyordu. Geçtiğimiz aylarda Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu bu beslediği umutların karşılık bulamamasını biz Beşar Esad'dan Gorbaçov olmasını bekledik. O ise Milosevic olmayı tercih etti diyerek ifade etmiştir. Fakat iktidarın ilk yıllarında Şam Baharı adı verilen bir süreçte Beşar Esad'ın önemli reformlar yaptığını görüyoruz. Bu dönemde Suriye'de ilk kez internet kafeler açılıyor. Medya ve entelektüeller üzerinde baskı hafifletiliyor. Forum adı verilen ve salon adı verilen çeşitli düşünce platformları kuruluyor ve burada özgür tartışmalar ilk kez Suriye'de yapılmaya başlanıyor. Çevre ve kadın örgütlerinin kurulmasına izin çıkıyor. Bu da önemli bir gelişme, sivil toplumun gelişmesi açısından. Düşünce suçluları ve siyasal mahkumların bir bölümü salıveriliyor. Bunların yanında devletçi ekonomiden piyasa ekonomisine geçiş, liberalleşmeyi sadece bir siyasal anlamda değil, ekonomik anlamda da bir bütün olarak ele almak lazım. Ve ekonomide de devletçiliğin biraz kırılmaya başladığını görüyoruz. Çünkü Baas modelinde aslında sosyalizme yakın, oldukça devletçi bir ekonomi modeli, kumanda ekonomisine yakın bir model var, kalkınmayı önceleyen. Fakat Beşar Esad döneminde ilk kez özel bankaların açılması, yabancı yatırımın çekilmeye çalışılması gibi liberalizm yolunda atılmış ekonomik anlamda bazı adımlar var. Fakat bunlar ne yazık ki uzun ömürlü olmuyor. Bu süreç aslında 2004'lerden itibaren yavaşlamasına rağmen Suriye'deki reform süreci biz 2011 Şubat'ına kadar aslında Suriye ile söylem düzeyinde iyi ilişkilere sahiptik. Hatta 16 Eylül 2009'da Beşar Esad'ın Türkiye ziyareti sırasında biliyorsunuz imzalanan Türkiye-Suriye Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi anlaşmaları var ve bunun sonucu olarak Halep ve Gaziantep'te Ortak Bakanlar Kurulu toplantısı düzenleniyor. 2-3 Ekim 2010'da da 2. Bakanlar Kurulu toplantısı Lazkiye'de gerçekleştiriliyor. Ayrıca iki ülke arasında su paylaşımına yönelik gerçekleştirilmiş Ilısu Barajı örneği var. Kardeşliği vurgulayan bir somut proje var. 2011 Şubat ayında dahi Başbakan Sayın Recep Tayyip Erdoğan yaptığı bir konuşmada Beşar Esad'a kardeşim diye hitap ederek Türkiye-Suriye ilişkilerindeki tarihi ilerlemeyi belirtiyor ve iki ülke, iki milletin birbirlerine kardeş olduklarını vurguluyordu. Fakat Arap Baharı dalgaları Tunus'ta 2010 Aralık ayında Muhammed Bouazizi adlı bir gencin hükümeti protesto etmek, ekonomik gelişmelere ve polis baskısına tepkisini göstermek için kendini yakması sonrası Tunus'ta başlayan büyük isyan dalgası Tunus'ta bir devrimle sonuçlandı. Mısır'a sıçradı. Mısır'da Tahrir Meydanı'nda büyük gösteriler sonrasında ordunun geçici olarak yönetime el koyması ve hepimizin bildiği gelişmeler günümüzde hem Tunus hem Mısır'da seçimler yapıldı ama tabii ki özellikle Mısır'la ilgili çeşitli endişeler de var. Libya'da başlayan isyan dalgası ise daha sonra NATO bombardımanlarıyla devam etti. NATO operasyonuyla ve Kaddafi rejimi yıkıldı. Ve Şubat ayından itibaren bu dalga yavaş yavaş Suriye kıyılarına da vurmaya başladı.
Bu durumda Türkiye Arap Baharı sürecine aslında ilkesel olarak en baştan olumlu yaklaşmış bir ülkeydi. Tunus ve Mısır'da ilk günden itibaren takip ederseniz gerek Başbakan gerek Dışişleri Bakanı'nın açıklamaları olumlu yöndeydi, muhalefeti destekler yöndeydi. Türkiye'nin bu meseleye bir demokrasi ve insan hakları sorunu olarak baktığını görüyoruz. Fakat Libya'dan başlayarak Türkiye bir bocalama sürecine girdi. Çünkü biraz önce Sayın Bakanımızın, Sayın Meclis Başkanımızın da belirttiği gibi Türkiye'nin Libya'da çok önemli yatırımları vardı. Dahası on binlerce vatandaşı, müteahhiti, iş adamı vardı ve Türkiye'nin önemli bir ekonomik kayba uğraması söz konusuydu. Bu nedenle Sayın Başbakan öncelikle NATO operasyonuna karşı çıkan bir açıklama yaptı ama bir hafta sonra bunu değiştirmek durumunda kaldı ve Türkiye pozisyonunu değiştirerek Arap Baharı dalgalarının karşısında durulmayacağını ve kendisinin demokrasi ve insan hakları taraftarı bir rejim olduğunu öngörerek pozisyonunu değiştirdi. Buradan edindiği tecrübeyle Arap Baharı dalgaları Suriye kıyılarına vurmaya başladığında Türkiye net tavır aldı. Sayın Başbakan ilk günden itibaren 2011 Şubat'ından sonrasını kastediyorum. Olayların büyüdüğünü ve artık önüne geçilmesinin zor olduğunu gördüğü andan itibaren Beşar Esad'a çekilmesi yönünde tavsiyelerde bulunmaya başladı. Yönetim çekilmeyip katliamların dozunu arttırdıkça ise Türkiye'nin de söylediği Haziran-Temmuz aylarından itibaren sertleşmeye başlayacaktır. Bunlara bakacağız. Olaylar Türkiye-Suriye'de ne zaman meydana geliyor? Ocak ve Şubat'ta bazı ufak olaylar var. Bir iki kişi yine Muhammed Buazizi'ye özenerek kendilerini yakıyorlar ve küçük çaplı gösteriler var. Ama büyük çaplı olaylar ilk kez 2011 Mart'ında başlıyor ve Dera kentinde başlıyor. 15 öğrenci duvarlara Esad karşıtı bazı sloganlar yazıyorlar. Ancak polis tarafından tutuklanıp işkence görüyorlar ve bu halkta tabii ki büyük tepki görüyor. Bunun üzerine 18 Mart'ta kentte büyük bir gösteri yapılıyor ve halk 1963'ten beri yürürlükte olan olağanüstü hal yasasının kaldırılmasını talep ediyor yönetimden. Fakat bu gösterilere güvenlik güçleri tarafından ateş açılıyor ve 4 kişi orada hayatını kaybediyor. Ertesi gün yapılan cenaze törenlerinde de yine polis tarafından ateş açılması söz konusu ve bir kişi daha hayatını kaybediyor. Bunun üzerine ülkedeki muhalefet daha da radikalleşmeye başlıyor. Özellikle bölgeye Beşar Esad'ın küçük kardeşi olan ve sertlik yanlısı olduğu bilinen Cumhuriyet Muhafızları ile 4. Zırhlı Tümen adlı birliklerin komutanı olan Mahir Esad'ın gönderilmesi ve Mahir Esad'ın bölgede uyguladığı politikalar, Mahir Esad Başbakan Erdoğan'ın da ismini vererek eleştirdiği bir Suriyeli askeri liderdir diyelim ve Mahir Esad'ın bölgeye gönderilmesi sonrası bölgeden katliam haberlerinin gelmesi Türkiye'de ve dünyada infiale sebep oluyor. Özellikle Suudi Arabistan ve diğer Arap ülkelerinde de Körfez ülkelerinde de tepki başlıyor ve olay dünya kamuoyunun gündemine girmeye başlıyor. Başlarda yalnızca olağanüstü hal uygulamasının kaldırılmasını talep ederken halk zamanla bütün rejimin değişmesini, reformların yapılmasını, hatta Esad'ın gitmesini, rejimin yıkılmasını talep eder noktaya.